Herkese selamlar. Yatırım Terapisti YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yatırım için aldığımız bir evi satıyoruz. Onun yerine bir temettü portföy oluşturuyoruz. Bakalım neler olacak. Elbette bu size sadece örnek olması için bir yatırım tavsiyesi değil. Yani şu an evi olan biri evde kalmalı mı yoksa yatırımını temettü şirketlerine mi aktarmalı? Yoksa şu an bir parası varken ev mi almalı yoksa temettü şirketlerine yatırım mı yapmalı? Bunu konuşacağız. Hem de size güzel bir portföy hazırlamış olacağım örnek olması için. Şimdi önce eğer kanala abone olmadıysanız abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sizlerin abone olması ve videoları beğenmesi YouTube'un beni daha çok kişiye göstermesi demek, önermesi demek, daha çok kişiye dokunmak demek. Bu yüzden şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Şimdi öncelikle ben İzmir'de bir ev seçtim. Ne çok kötü ne de çok iyi. Konum olarak da öyle. Ortalama bir ev tercih ettim. Bir mahalle belirledim. Orada hem uygun satılık bir ev hem de kiralık dairelere baktım. Şimdi şu evi, gördüğünüz evi 7 milyon 250 bin TL'ye alabiliyoruz. Yani bu demek oluyor ki satabiliriz de eğer elimizde varsa. Şimdi evin kirası da o bölgede baktığım kadarıyla şu an 20-25 bin TL civarında. Ben bunu 25 bin TL olarak belirledim. Yani aldığımız gibi kiraya verdiğimizde yıllık toplamda bize 300 bin TL kira geliri elde edeceğiz biz bu yıl. Şimdi tabii bu durumda birçok değişken var. Sabit bir kiracı, ödemeleri zamanında yapan bir kiracı ve aldığımız gibi kiracıyı buluyoruz. O ayrı bir durum. Her yıl ev ile ilgili sıkıntıları, kiracı ile yapılacak pazarlıkları ya da sıkıntılı bir kiracının denk gelip gelmediğini görmezden geliyorum şu an ben. Siz bunları görmezden gelemezsiniz tabii. Eğer ev yatırım yapacaksınız bunları da bilmeniz gerekiyor. Tabii tapu masrafı, ev vergisi, gelir vergisi gibi durumları da görmezden geliyorum. Çünkü konuyu net anlatıp ana mesajı vermek istiyorum ben size. Ayrıca vergi konusu çok ciddi bir konu. Bunu zaten eğer bu işe girecekseniz, yani bu yatırım yapacaksanız bir destek alarak vergi kısmında öğrenmeniz gerekiyor. Bunun da bilgisini vereyim. Şimdi ben bazı tablolar hazırladım. Şimdi dediğim gibi ilk yıl 25.000 lira kiraya veriyoruz 2024 yılında ve yıllık 300.000 TL kira geliri elde ediyoruz. Buraya kadar tamam. Şimdi 2025 ve 2029 5 yıllık süre zarfında da ben ev fiyat artış oranı ve kira artış oranı belirledim. Şimdi 2025'te %50 olarak aldım ki ev fiyatının artış oranını. Neden böyle aldım? Şu an kredi muslukları kapalı. Faizler çok yüksek. Faizler yüksek olduğu için insanlar güvenli yerlerdeler. Mevduat tarafındalar. %50-160'a varan bir mevduat tarafı var. Kredi çekmek de zor. Geri ödemesi çok problem çünkü faiz oranları çok yüksek. Ev fiyatları da bu şekilde şu an stabil olarak duruyor. Çok fazla artmıyor. Ama bu 2025 yılında böyle olmayacak. Kredi muslukları açılacak, faiz oranları düşecek, daha uygun krediler çekilecek. Böyle bir durumda da talep çok olacağı için ev fiyatlarına da bir artış bekleniyor. Ben bunu %50 olarak belirledim.
Bu değişir herkese göre ama ben bu şekilde değerlendiriyorum. %50 oranında en azından bir artış olacaktır evlerde 2025 yılında. Farklı düşünce, farklı yorum varsa ben onları da yorum olarak istiyorum. Herkes faydalansın. Ben de aynı şekilde okurum. Dediğim gibi ev fiyat artış oranı 2025 için %50 aldım. 2026'da enflasyonla mücadele eğer olumlu giderse çok böyle yüksek artışlar görmeyeceğiz artık. Ben %30 olarak alıyorum. 2027'de %20 aldım. 2028'de %15 ve 2029'da da %15 bir artış oranı belirledim ev fiyatları için. Kira artış oranını da 2025 yılında %25 olarak aldım. 2026'da %20, 2027'de enflasyonla mücadele düştüğü için tekrardan %20, 2028'de %15, 2029'da da %15 olarak belirledim. Bunlara göre mevcut durumumuzdaki kiralar, yani aldığımız kira, yıllık kira ve evin fiyatı neymiş ona bakalım şimdi biz beraber. Onun için de ayrı bir tablomuz var. Bakın evin fiyatı 2024 yılında 7 milyon 250 bin TL olarak belirledik. Alınan kira da 25 bin lira, yıllık kira da 300 bin lira. Buraya kadar tamam. 2025'te %50'lik bir artış öngörüyorum ben. Öyle olduğunda mevcut evimizin fiyatı 10 milyon 875 bin TL olacak. Kira da %25 olarak arttırdığımız için 31.250 TL, yıllıkta da 375.000 TL kira geliri elde edeceğiz. Şimdi önce evin fiyatına bakalım. 2026'da %30'luk bir artışla 14 milyon, 2027'de %20'lik bir artışla 16-17 milyon, 17 milyon diyebiliriz. 2028'de %15'lik bir artışla 19,5 milyon ve 2029'da da %15'lik bir ev artışıyla, ev fiyat artışıyla 22 milyon 436 bin TL'lik bir evimizin fiyatı olacak 2029 yılında. Buraya kadar her şey tamam herhalde. Bize totalde ne kadar kira gelecek, kira gelirimiz var ona bakacak olursak eğer de zaten kira artış oranını biliyorsunuz. Burada var. 2025'te 375 bin lira, 2026'da 450 bin lira, 2027'de 540 bin lira, 2028'de 621 bin lira, 2029'da da 714 bin liralık bir kira gelirimiz olacak. Yıllık olarak bunlar. Totalde bize 3 milyon liralık bir kira geliri elde edeceğiz biz buradan. Bu evden. Özetle bakacak olursak eğer bizim 2024 yılında aldığımız 7 milyon 250 bin liralık ev 2029'da 22 milyon civarında olabilir. Bu benim oranlarımla tabii ki. Farklı düşünceniz vardır. Farklı bir artış oranı planlıyorsunuzdur. Bunları da yorumlara yazın. Herkes faydalansın. Kira olarak bakarsak da toplam bu süre zarfındaki kira gelirimiz de 3 milyon lira oluyormuş. Yani 22 milyon evimizin değeri, 3 milyon da toplam kira gelirimiz varmış. 7 milyon 250 bin liralık evi alırsak eğer bu oranlarla. Şimdi bir de temettü tarafına bakalım. Yatırım yapalım. Bakalım 7 milyon 250 bin TL'ye yatırırsak 5 yılda neler oluyor? Onu inceleyelim.
Şimdi ben elimizdeki parayı 7 milyon 250 bin TL'yi 5 şirkete böldüm. 5 şirkete eşit bir şekilde böldüm. Şirket başına 1 milyon 450 bin TL para yapıyor. Şirketlerimizi şu şekilde: Enerjisa, Ford Otosan, Tüpraş, Vestel Beyaz Eşya, Türk Traktör. Bu şirketleri seçtim. Hisse fiyatları da şu şekilde. Ben bu videoyu çekerken Enerjisa 65 liraydı. Ford Otosan 1195 TL, Tüpraş 182 TL, Vestel Beyaz Eşya 22 lira 80 kuruş, Türk Traktör'de 1020 TL. Şu anki fiyatlarıyla. Bu şekilde baktığımızda her birine eşit şekilde 1 milyon 450 bin TL yatırdığımızda alınan lotları da görüyorsunuz burada. Tek tek ben söylemeyeyim şimdi. Bu şekilde bir başlangıç yapıyoruz biz 2024 yılında bu şekilde. Şimdi başka bir tabloya geçeceğiz. Burada da tahmini olarak her yıl şirketlerin fiyatları ne olabilir, yüzde kaç artabilir, onlarla ilgili bir hesap yaptım. Ona bakacağız. Bakın şimdi 2025 yılında ben şirketlerde ortalama %60'lık bir artış bekliyorum. Bunu her şirket için aynı tuttum. Ortalamayı görelim diye. Bazısı %40 yapar, bazısı %80 yapar. Duruma göre, yatırımlara göre farklılık gösterecektir ama ben ortalama olarak aldım şimdi. %60 olarak belirledim. Neden? Az önceki sebepten dolayı ev durumunda anlatmıştım ya. Kredi muslukları şu an kapalı. Faizler çok yüksek. Bunlar açıldığında para bolluğu yaşanacak. Bu para bolluğu da borsalara yarayacak. Neden? Çünkü faizler düşecek. Riskli alanlara gitmek daha mantıklı olacak. Mevduatta o kadar para kazanamayacağız artık. Ve herkes şirketlere, borsaya yatırım yapmaya başlayacak. Tabii diğer yatırım araçları da aynı şekilde bunlardan nasibini alacaktır. Ben bu sebeple 2025 yılında ciddi bir artış bekliyorum. %60 ortalamayla bekliyorum. 2026'da o kadar büyük bir artış beklemiyorum artık. Faizlerle beraber, faizlerin düşmesiyle beraber, enflasyonun düşmesiyle beraber şirketlerde böyle artık çok ciddi %80, %90 artışlar falan görmeyeceğiz. %40 olarak aldım. 2027'de daha da aşağıya düşecektir. %35 aldım. 2028'de %25, 2029'da da %20'lik bir artış aldım şirketlerin ortalaması olarak. Bu şekilde baktığımızda Enerjisa 2025'te 65 liradan 104 liraya gidebilir. 2026'da 145 lira, 2027'de 196 lira, 2028'de 245 lira, 2029'da da 294 lira olabilir. Tabii ki bu dediğim gibi benim oranlarım. Her zaman olduğu gibi söylüyorum. Buna göre risk almayın, buna göre yatırım yapmayın. Bu bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece ben ortalama olarak rakamları aldım. Size de göstermek istiyorum. Olay bu. Ford Otosan için de aynı şekilde %60 olarak aldık. 2025'te ciddi bir artışla beraber 1195 liradan 1912 liraya çıkabilir. %40 ile 2026'da 2676 lira, 2027'de 3 milyon diyorum 3000 lira olarak gidiyor. Burada zaten görüyorsunuz. Ben şimdi hepsini söylemeyeyim, kafanızı karıştırmayayım. Durdurup fiyatlara bakabilirsiniz.
Şimdi tabii diğer tablomuzda temettü, ne kadar temettü verecek onunla ilgili bir hesabımız var. Orada da ortalama olarak şirketlerin temettü verimlerine baktım. Her yıl ortalama ne kadar temettü verimiyle çalışmışlar onlara baktım. Ortalamalarını aldım. Ona göre bir hesap yaptım. Mevcut fiyatlarına göre, yani benim belirlediğim o 2025, 2026, 2027 yıllarındaki fiyatlarına göre bir temettü hesapladım. Verimlerini ortalamasına bakarak aldım tabii. Geçmişte ne kadar bir temettü verimine sahipmiş ona göre belirledim. Şimdi öyle olduğunda 2025 yılına bakarsak eğer Enerjisa 104 lira hedefine ulaşırsa %5 temettü verimiyle 5 lira 20 kuruşluk bir temettü verecek bize. Ford Otosan'a bakarsak 1912 TL 2025 hedef fiyatı var. Benim tahminlerime göre %60 olarak artarsa %6 temettü verimi varmış ortalama olarak geçmiş yıllarda. O zaman 114 TL 72 kuruşluk bir temettü verecek demektir 2025 yılında. Diğer şirketlerin de temettü ne kadar temettü verecekleri ve temettü verimini ben burada paylaştım sizlerle. Tekrardan videoyu burada durdurup temettülerine de bakabilirsiniz. Bunları gösteriyorum sadece inceleyin diye. Zaten ben şimdi hesapların hepsini yaptığım için total ana hesabımıza geleceğiz. Burada ben bu verileri paylaştım. Neleri kullanacağımı paylaştım. Bunları dediğim gibi siz durdurup detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Önemli olan zaten şimdiki gelecek tablo. Yani biz 2025'te ne kadar temettü alıyoruz? Temettüleri geri yatırdığımızda ne kadar lot alıyoruz? Ve sonraki öbür yıl ne kadar lotumuz oluyor? Ne kadar temettü alıyoruz? Totale bakacağız. Yani 2029 yılına gideceğiz. Neler olacak ona bakacağız. Hatta şimdi hemen o tabloyu da getireyim ben. Onunla başlayalım. Şimdi Enerjisa'dan başlayalım. 2025 yılında fiyatımız 104 TL oluyor. Vereceği temettü de o fiyata göre 5 lira 20 kuruş oluyor. Bizim elimizdeki lot sayısı da zaten paylaşmıştım. 22.308 lotumuz varmış ilk yatırdığımızda. Bu şekilde baktığımızda, çarptığımızda yani temettü ile lot sayısını 116.000 TL'lik bir temettü alıyormuşuz. 116.000 TL'lik temettüyü tekrardan şirketlere geri yatırdığımızda aynı şirkete Enerjisa'nın o anki fiyatı 104 TL olarak alırsak eğer 2025 fiyatını böldüğümüzde 116.000 TL'yi 104 liraya 1115 tane lot alıyormuşuz ekstradan. Sonra o 1115 lotu da ana lotumuza eklediğimizde ve 2026 yılına geldiğimizde alacağımız temettü ne oluyormuş ona bakalım. 2026 yılında bize vereceği temettü 7 lira 28 kuruşmuş. 1115 lot geçen yıl aldık. Ana lotumuzda zaten toplu yatırdığımız için 22.308 lotumuz var. Bunları toplayıp 7 lira 28 kuruşla çarptığımızda bizim 2026 yılında alacağımız temettü miktarını çıkartacağız. O da 170 lira, 170 bin lira gibi bir temettü alacağız demektir. 2026 yılında da fiyatımız ne oluyormuş? 145 lira oluyormuş. Bu temettüyü de o fiyata böldüğümüzde ne kadar lot alacağız ona bakacağız. 1171 de lot alıyoruz. Tekrardan onu da lotlarımıza ekliyoruz ve bu şekilde sürekli bir döngü halinde temettüleri geliyor, tekrardan şirketlere geri yatırıyoruz. Temettü geliyor, tekrardan şirketlere geri yatırıyoruz. Bu şekilde bir hesap yapıyoruz. Aynı şekilde diğer şirketler için de geçerli.
Ford Otosan için de aynı şekilde temettülerimizle tekrardan Ford Otosan alıyoruz. Tüpraş için de aynı şekilde gelen temettüleri tekrardan değerlendirip alıyoruz. Ve biz şimdi sonuca bakacağız. Detaylara bakmak isterseniz zaten videoyu durdurup her zaman söylediğim gibi inceleyebilirsiniz. Şimdi biz 2029'a gideceğiz. 2029'da neler oluyormuş ona bakacağız. Onun için de ayrı bir tablo yaptım. 2029 yılında hisse fiyatlarımız ne oluyormuş ona bakalım önce. Enerjisa 294 lira oluyormuş. Ford Otosan 5400 lira oluyormuş. Tüpraş 825 lira. Vestel Beyaz Eşya 103 lira. Türk Traktör'de 4600 lira civarında oluyormuş. Toplam lotumuz ne oluyormuş? Dediğim gibi her yıl gelen temettüleri biz tekrardan aynı hisseyi alarak lotlarımızı arttırdık. Enerjisa 27.115 lot oluyormuş. İlk girişte ne kadardı? 22.308 lotumuz vardı. 27.115 lotumuz olmuş. Ford Otosan'a baktığımızda 1532 lotumuz olmuş. İlk girişte 1213 lotumuz varmış. Bu şekilde baktığımızda lot sayılarımızı da görüyorsunuz. Güncel değerleri, portföyün güncel değeri, yani her şirketin ayrı ayrı değerlerine bakarsak eğer 2029 yılında Enerjisa 8 milyon liraya tekabül ediyor. Ford Otosan 8.3 milyon, Tüpraş 8.9 milyon, Vestel Beyaz Eşya 7.4 milyon, Türk Traktörü 8.3 milyon. Totale bakarsak eğer 40 milyon 952 bin liralık bir portföyümüz oluyor bizim 2029 yılında. Bu artış oranlarıyla, benim belirlediğim oranlarla temettü verimleri sabit bu şekilde devam ederse, bu şekilde büyüme gerçekleşirse 40 milyon 950 bin lira. Yıl 2019'da, 2029'da alınan temettü ne oluyormuş? Artık geri yatırmıyoruz. Onları da cebimize alıyoruz. Baktığımızda Enerjisa'dan 400 bin lira, Ford Otosan'dan 500 bin lira, Tüpraş'tan 715 bin lira, Vestel Beyaz Eşya'dan 222 bin lira, Türk Traktör'den de 498 yani 500 bin liralık bir temettü alıyoruz. Totalde de 2 milyon 334 bin lira temettü alıyoruz. Bakarsak eğer şirket değerleri ve temettülerle 42-43 milyon liralık bir portföyümüz oluyor. Yani bizim değerimiz oluyor. Şimdi oranlar kimine yüksek kimine düşük gelmiş olabilir. Herkesin fikri düşüncesi farklıdır. İleriyi bilemeyiz neler olacak göremediğimiz için, bilmediğimiz için sadece varsayımlar üzerinden ilerliyoruz tabii ki. Temettü verimleri bu şekilde olmayabilir, daha yüksek olabilir, daha düşük olabilir ya da artış oranları benim düşündüğüm gibi olmayabilir. Ama totale baktığımızda aslında yani %10, %20 bir düşüş bile olsa, yani bir güvenlik marjı alsak bile biraz daha düşürsek 32-33 milyonluk bir portföy değerimiz, 2 milyon civarında yıllık alınan bir temettü gelirimiz olacak demektir. Tabii ki bu yıldan yıla artacak şirketler büyüdükçe. Ama eve baktığımızda evdeki oranları biraz daha artırsak bile yine şirketlere yaklaşamıyor. Yani şirketler her zaman evi de, doları da altını da geçer, enflasyonu geçer. Şirketler yatırım yaparlar, büyürler. Yani ihracat yapan, büyüyen, temettü veren, temettüsünü her yıl arttıran şirketleri seçip uzun vade yatırım yaparsanız bu kazançlar mümkündür ve enflasyonu yenersiniz. Bu bir gerçek.
Özetle şunu demek istiyorum aslında. Yatırım için ev almak bana göre mantıklı bir yatırım değildir. Uygun kredi, güzel bir ortam bulursunuz, güzel bir ev bulursunuz, fiyatı da uygundur. Alırsınız tabii ki olabilir. Çünkü hiçbir yatırım aracına verilmiyor kredi. Sadece eve veriliyor. Yani işte 100 bin, 200 bin peşinat verdiğinizde 800-900 bin kredi çekebiliyorsunuz. Böyle bir durumda da 100-200 bin lirayla aslında kaldıracı kullanarak, kredi kaldıracını kullanarak ev sahibi oluyorsunuz ve ileride de değerlenebiliyor. Eğer o kredileri uygun fiyatla alabiliyorsanız tabii ki. Bu norm olabilir tabii ki. Bu tamamen size kendi fikrinize kalmış, kendi düşüncenize kalmış bir şey. Ama böyle bir durumda, böyle bir ortamda ev almaktansa şirkette yatırım yapıp uzun vade beklemek bana daha mantıklı geliyor. Benim düşüncem tabii ki şirketler, temettü şirketleri. Ben böyle bir para benim elimde olsa ev değil şirketlere yatırırım diyebilirim. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım vermem gereken mesajı verebilmişimdir size. Yorumlarınızı bekliyorum. Her yorumu önemsiyorum ve okuyorum. Bunu sakın unutmayın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve dediğim gibi yorum yazmayı unutmayın. Karşınızda iki farklı videom var. O videoları izleyerek devam edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler. Herkese bol kazançlar.